Herkese selam, Soyak ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç bilinmeyen bir oyun olan Skyrim oynayacağız. Yeah bro, yeah. Bugün ne yapacağız? Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar Skyrim'de dört yüz yedi saatim var. Steam'de ama. Yoksa korsan olan olanları saymıyorum. Orada herhalde bir altmış saatim vardır.
Not great for my skin.
Benim gibi bir Skyrim veteranından taktiklerle bugün bir dungeon'a gireceğiz. Orada birazcık eğleneceğiz. Evet. Bana bir at lazım. Kendi atım. Bu görmüş olduğunuz at herkesin sahip olacağı bir at ama teknik olarak öyle değil. Bu at sizin dostunuz. Şu karı da, bu hatunun ismi Serena. Kendisi bir vampir. Ben de öyleyim. Bu da Dawnguard D L C'sinin bize getirdiği hoş bir hanımefendi. Şimdi ben çok delikanlı bir adam, tam bir sigma olduğum için arkadaşlar, kadın yürüyecek gideceğimiz yere ben atla gideceğim. Çünkü ben bir sigmayım dediğim gibi. Kadınlara gereken ilgiyi göstermem. Onlara e, pislik gibi davranırım. Yeah! Tam bir Malkoçoğlu'yum ya bu arada. Bazı şekilli şukullu yanları var. Gene daha erken de gelişebilirsiniz. Gelişim size kalmış yani. Adellerin gözükmesi için haftada otuz saniye antrenman yeterli. Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun lan?
Stay away if I were you. I'm on my way to a giant camp, and I can't guarantee those beasts won't think you're part of the offering.
Aha.
Keep your distance, and you shouldn't have anything to worry about. The cow, of course.
Bu ineği arkadaşlar bu gerizekalı devlere e, kurban olarak verecekmiş.
Others do it differently. But I found that an annual offering usually Some think it's superstition, but I believe it works. I've yet to have a giant kill.
Ki bunlardan uzak dursun. Ama niye boyadınız abi?
It's tradition. We mark the animal as a way to let the giants know we're giving it to them willingly.
Gelenekmiş.
Sort of a peace offering.
Böylece e, devler bu boyayı görünce onlara kendi istekleriyle verdiğini düşünüyormuş. Yardım edelim ya.
I have everything under control.
Thanks for offering.
Ya hadi siktir git, yardım istemiyor.
Thanks.
Hadi.
Take care of yourself now.
Hadi git de öl amına koyayım hadi. Hadi git. Böyle inek mi olur amına koyayım ya? Neyse biz yolumuza devam edelim. Bu spastik kardeş devlere versin neyi verecek ise. Karı takip ediyor mu bizi? Koş koş. Koş. Sigma'yım oğlum ben. Köpek sesi duydum.
Bir ara bir torbacıyı tokatladık, tamam mı?
Aa kurtlar. Hadi bakayım Malkoçoğlu.
Where'd you come from? That'll teach you.
O kurban götürdüğü dev de şu. Şurada bir dev var. Şurada. Beraber yaşıyor bu arkadaşlar. Rahatsız etmeyeceğiz. Arkadaşın diğer arkadaşın yardıma ihtiyacı yokmuş. Ne bok yiyorsa yesin. Ben işime bakarım.
Where'd you come from? That'll teach
Vallahi ben bilmem. Ben çalışıyorum. Geyikler. Aha. Kız kime sıkıyorsun? Saber Tooth var. Aha daha iyisi var. Necromancer mı bu?
you. More still on.
Vampirmiş bu da.
Adamı soyacağız.
Gece Lordu vampiri bir de. Ona haddini bildirdik. Sonuçta bu da bir karım. Bizde bir de bir karım. Bu da bir kadın. Biz de Sigma olduğumuz için. Bu ne? Tam götünün arasından vurmuşum abi. Pardon, sol yanaktan vurmuşum. Burada çok tatlı, ismi Cupcake olan bir köpeğimiz var.
Benim yanımda köpeğim var, tamam mı?
Yani aşırı tatlı bir köpek.
Yoksa çok uysal. Bebek lan, öp böyle yani, ağzını burnunu öp.
Paralar var.
Paralar var.
Benim at nerede? Hayır, sen binemezsin. Olmaz. Olmaz, sen binemezsin. Bunu okla vurabilir miyim lan? Haha. Sen kimsin la? Dur la, sen de bir V bir atalım.
Not quite good enough, are you?
Amına kodumun kedisine bak.
Orospu kedi niye bana saldırdı? Daha bir kilometre yol gitmedik. Önümüze bin bir türlü saçmalık çıktı. Bak. He, bunu kaldırmış.
Papa told you to do that, not me. Now leave me alone.
Ne konuşuyorsunuz da siz? Terliyor ellerim ha. At varsa düz duvara bile çıkarsınız. Ananı satayım, ne olmuş lan burada? Fareler basmış. Küçük bir haşere problemi arkadaşlar.
Where'd you come from?
Ananı satayım, küçük bir haşere.
Ooh, that'll teach you.
Oğlum niye her ölüyü canlandırıyorsun? Allah'ını seversen ya. Ya adamı niye canlandırdın? Bırak da yatsın uyusun. Ben seni gene öldüreyim dur.
At last.
Arkadaşlar haşere problemini çözdük. At kal burada. Kadın nerede? Ananı sikeyim, atı sikiyorlar. Atımı sikmeyin la. Kadın gel. Sen dışarıda nöbet tut, ben içeriye dalacağım, tamam mı?
Dedim tamam nöbet, nöbetçi olarak o kalsın.
It'll be good to get out of the sun for a while.
Hiç sikim dedi. Sen burada dur.
What now?
Dur sen burada nöbet tut.
I'll be here.
Ben içeriye girip temizleyeceğim. <coughs> Amına koyayım. Boğazıma. <coughs> Ah. Bu mağara olmadı. Bu mağarada boş çünkü bu mağara. Başka bir mağaraya gitmemiz lazım. Karı nöbet tuttun mu?
Oh, what is it? Whenever you're ready.
Tamam hadi yürü. Ananı satayım. Tavşan var la. Tavşan yanıma oturdu amına koyayım. Siktir git. Buradan aşağı atlarsam kontrollü bir şekilde inelim abi. Kontrollü abi. Abi kontrollü. Abi, abi kontrollü abi. Tamam. Ne indik lan aşağı valla. Karı nasıl inecek acaba? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan burada? Aman ah koduklarım. Daha kılıcı çekemedim. Atma, saldırma. Senin amına.
Kim kimi koparıyor? Oğlum siz bize iş mi koyuyorsunuz? Gel buraya.
That'll teach you.
İstediğime taparım lan. Ay aslanım ben nasıl çıkıyor? Ananı sikeyim, ne oluyor?
Thought I heard something.
Bir şey yok.
Time to finish this. Please don't.
Amına kodum döne döne vuruyor ya bir de. Dışarıdaki herkesi öldürdük mü? Nefes alan var mı?
Good to something.
Herkesi öldürmüşüz. Hadi içeriye girip burada da herkesi öldürelim. Sen bu sefer istersen benimle gelebilirsin. Bu kim la öyle?
Who's there? I knew I heard something.
Sinik bir şekilde, sinsi bir şekilde gidip onların amına koyacağız.
Sure, I heard something.
Hançerimi çıkarırım. Boğazını keserim ha. Boğazını keser giderim ha. Boğazını kestim gittim ha. Hala tatmin olmadım ya. Burası bana istediğim zevki vermiyor. Biz en iyisi bir gidip ejderha keselim. E, ejderha nerede? Abi kamera şakası mı ya? Ejderha nerede? Ay. Aha ejderha.
Stay on your guard.
Lan ejderha. İn lan aşağı. Aa lavuk indi lan harbiden.
Where'd you
İn lan. İn lan aşağı. İn lan.
This won't end well for you.
Lan in. Aşağı in. Lan nereye gitti?
La ejderha gitti. Abi. Ya seninle ben savaşıyorum. Nereye gidiyorsun ya? Abi ejderha bıraktı gitti beni ya. Vallahi tekrar başlatır tekrar döverim seni. Geri geleceksin. Benimle savaşacaksın oğlum. Sakın kaçma bir daha, vallahi döverim ha. Ananı satayım. Tam üflerken tuttum. Ah öleceğim. Ya ben buradayım, sen neyle savaşıyorsun? Kim var lan orada?
This won't end well for you.
Abi bu ejderha beni sallamıyor ya.
That'll teach you.
Allah Allah. Ben, ben de savaşmıyor gidiyor. Atla savaşıyor ya.
Let's move fast before the sun is up. It's not good for us.
Ejderha öldü arkadaşlar. Profesyonel ejderha avcısı. Bir şamana koyayım, keçiyi meçiyi öldürmüş ya. Aşkım. Elleri de kanlı. Tam var ya. Tam hayatını sikecek kadın. Hadi bin lan bir kere. Binebiliyor musun?
What do you need?
Al hadi bin. Yok saldırma, bin. Yok. İyi binmezsen binme amına koyayım.
That's it?
Size de iyilik yaramıyor.
All right.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Büyük paralar var.